Evet, hoş geldiniz. Benim ismim Sadi Evren Seker. Köken olarak lisans, yüksek lisans doktoramı bilgisayar mühendisliğinde yaptım. Şu anda da Amerika'da bir üniversitede hocalık yapıyorum. Yolunuz düşerse Amerika'ya beklerim. Bilgisayar bilimlerinde orada hocalık yapıyorum. Burada doçentliğim sırasında yönetim bilişim sistemlerine girdim. O konuda da biraz geçmişim oldu. İşletme bölümünde de bir dönem çalıştım. Genel olarak da aktif olarak uğraştığım konularda 2011'den beri Data Science. Benim doktora konum normalde Natural Language Processing'ti, doğal dil işleme. Dolayısıyla text processing'e yakın bir konuydu. 2011'den beri de Streaming Data diye geçen veya Data Stream Mining diye geçen literatürde akan veri madenciliği diye Türkçe'ye çevirebildiğimiz, yani verinin sürekli aktığı, hiç bitmediği ve dolayısıyla akan bir veri olduğu için de belli bir sürede işlemeniz gereken. Mesela Twitter verileri burada güzel bir örnektir. Twitter verisi sürekli akıyor ve siz Twitter verilerini mesela sınıflandırmak istiyorsanız anlık bir dashboard üzerinde atılan bir tweet'e ne kadar olumlu, ne kadar olumsuz geri dönüş olduğunu görmek istiyorsanız onu çok kısa sürelerde işlemeniz lazım. Aksi halde veri akıp gidecek ve çok uzun zamanınız yok. Dolayısıyla bu tip işler, yani bu tip verinin aktığı, işte Reuters'tan akan haberler mesela veya her gün sürekli bize haber ajanslarından akan verileri akan veri olarak düşünebilirsiniz. Veya işte sürekli alınan uydu görüntüleri, bir kamera görüntüsü de olabilir bunlar. Sürekli akan verilerden bahsediyoruz. Bu konuyla birazcık daha fazla ilgileniyorum. Onunla ilgili daha detay bilgi de anlatabilirim. Şu an onu hazırlamadım bu arada, onu söyleyeyim. Ama benim normalde uğraştığım konu bu. Orada context driftlerin anlaşılması, konu değişimleri, mesela haber konuşması var veya şeyde kullanılıyor mesela reklamlar ne zaman çıktı televizyonda yayın akışında, yayın akarken onun anlaşılması, konunun değiştiğinin anlaşılması gibi konular. Ama ben bugün genel olarak bir giriş hazırladım. Yani bu kavramlar çok konuşuluyor, farklı farklı kavramlar konuşuluyor. Bunlar nedir, nereye gidiyor, nerelerden geldi? Onunla ilgili bir giriş yapacağım. Bu girişi şöyle düşünün. Ben konuları açacağım. Siz o konularla ilgili istediğiniz yerde durdurup daha fazla detay sorabilirsiniz. Ben de onları anlatmaya çalışırım. Bilebildiğim kadarıyla tabii. Bilmediğim yerden sorarsanız bilmiyorum derim. Genel olarak şöyle, Hype Cycle'dan biraz bahsetmeye çalışacağım ama Hype Cycle'ı bilen kaç kişi var bu arada? Bir şöyle sorabilir miyim? Tamam, iyi. Güzel bir konu yakalamışız. Az kişi biliyor. <laughs> Dolayısıyla faydalı olabiliriz. Şimdi Hype Cycle Gartner tarafından yapılan bir çalışma. Bu teknolojilerin yeni böyle hayatımıza bir sürü şey giriyor ya hani terimler giriyor, isimler giriyor. Şimdi mesela Internet of Things diyorlar, Endüstri 4.0 diyorlar. Değişik değişik terimler giriyor. Bu terimlerin hayatımıza girme süreci, işte bunun çok böyle favori olması, çok bilinir olması, sonra yavaş yavaş düşmesi ve bizim ondan para kazanma sürecimiz. Yani şöyle bakıldığı zaman bu 2014'te Gartner tarafından hazırlanan Hype Cycle. Burada işte Data Science, Prescriptive Analytics gibi kavramlar, işte yükseliş trendinde olan, O zamanlar Internet of Things mesela en tepede, Natural Language Question Answering en tepede olan kavramlar, işte giyilebilir veya 3 boyutlu printerlar. Big Data, In Memory Database birazcık aşağıya doğru düşme seviyesinde ve buralar çok bilinmekle birlikte para kazanan alanlar değil. Genelde böyledir. Bir şeyler çok favori olunduğunda, çok duyulduğunda aslında herkes onunla ilgili konuşur ama hiç kimse gerçekten ne olduğunu bilmiyordur veya herkesin bir hayali vardır, onunla ilgili bir beklentisi vardır. Ama gerçekte o başka şeyleri karşılayacak bir teknoloji olarak hayatımıza girebilir. Bunun para kazanmaya ve işe dönüşmeye, üretime dönüşmeye başladığı şurada bir vadi diyebiliriz. Plato süreci var. Bu süreçte artık hayatımıza girmiş ve kullanmaya başladığımız şeyler haline geliyorlar. İşte mesela burada speech recognition görülüyor ki işte o zamanlar 2014'ü falan düşünürseniz yavaş yavaş Siri'nin, işte diğer o konuşma robotlarının falan hayatımıza girdiği dünya. Burada şunu da söyleyeyim, 2 ile 4 yıl arasında şu teknolojilerin hayatımıza girileceği öngörülüyordu 2014 yılında. Yani aşağı yukarı şimdiki zamana tekabül ediyor ki yavaş yavaş zannediyorum herkes bununla ilgili, tabii bu genel olarak dünyayı ve Amerika'yı hedefleyen bir cycle olduğunu da unutmayın. Yani Türkiye biraz daha geriden geliyor, onu da söylemek lazım ama şu an iş ilanlarına, internette girip mesela Amerika'daki iş ilanlarına bakarsanız, firmalara bakarsanız yoğun miktarda kullanıldığını söyleyebilirim. Şimdi 2016'daki Hype Cycle'a baktığımızda gene Gartner tarafından hazırlanan, işte burada Cognitive Science, Machine Learning gibi kavramlar var en tepede olan. Ki Cognitive Science'ı duymuş olan kaç kişi var? Tamam. IBM Watson'ı duymuş olan kaç kişi var? Tamam, daha fazla değil mi? Tamam. Yani IBM Watson'ın kullandığı aslında arkada yatan bir Cognitive Science var. Buna Türkçe'de bilişsel bilim diye çevirdiler. Bu daha çok insanın nasıl düşündüğü, nasıl davrandığı, öğrenme süreci reasoning yani kestirim veya Türkçe'de ne deniyor? Mantıksal fikir yürütme.
Muhakeme.
Nasıl?
Muhakeme.
Muhakeme deniyormuş. Muhakeme sürecinin nasıl olduğunu taklit etmeye yarayan bir yapıya sahip. Birazcık daha makine öğrenmesinden ayrılan bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi burada virtual reality, augmented reality gibi kavramların da hayatımıza girdiğini görüyoruz 2016 itibariyle. Şimdi bu bize neyi anlatıyor? Bize şunu anlatıyor. Hayatımıza Big Data, In-Memory Databases ki bunlar zaten kullanılmaya başlandı ve bununla birlikte Data Science'ın girmeye başladı. Ben bu işlerle ilk uğraştığım zaman bu kavramlar çok böyle oturmuş kavramlar değildi. Yani herkes bir şeyler söylüyordu ama ne olduğu çok belli değildi. Şu anda biraz daha oturdu. Yani Analytics denilen bir kavram var. Big Data denilen bir kavram işin teknik altyapısını hazırlıyor. Onunla ilgili bir slide hazırladım aslında. Oraya zıplayabilirim. Ama şöyle diyelim, sadece şu anda birazcık oturduğunu söylemekle geçiştirin. İleride gelecek onların ne olduklarını biraz daha iyi anlatmaya çalışacağım. Bu Data Science kavramının ilk kullanıldığı makalelerden birisi. 2001 yılında hayatımıza giren şeylerden birisi. Kavram olarak literatüre giren Cleveland'ın yazdığı. Bu da Word Cloud denilen kelime bulutu bu dünyada kullanılan kelimelerden hazırlanmış bir bulut. İşte Business, Analytics, Consultant, Developers diye giden veya işte Senior, Risks şeklinde giden.
Ama tamam, önemli büyük olacak.
Buldunuz mu kendi şeyinizi?
Hayır yok, şey business'la marketingin şey önlerde olması <laughs> ya da
Marketing en tepede, business en
Algıda
business'ın olması.
büyük. Bunu bilmeyenler için açıkça açayım. Yani kelimenin büyük olması daha fazla kullanıldığı anlamına geliyor.
Ha, işte o yüzden.
Küçük olması daha az kullanıldığı anlamına geliyor.
ama algıda seçicilik de var.
Ve risk.
Dolayısıyla marketing daha ön
Ve ben
Tamam, genelde
planda.
business tarafında olduğum için onları dürtüyorum biraz.
algıda seçicilik, herkes kendi çalıştığı alana konsantre. Yani bu iş ilanlarından toplanmış bir word cloud, kelime bulutu. Genelde bunlar da iş ilanları burada gördüklerinizde. Şu an en son Gartner bunu hazırlamıştı 2016, 17 Aralık 2016 itibariyle alınmış. Ortalama iş ilanları bunlar. Toplamda 125 tane farklı şeyden 3372 kişiden alınmış da 125 farklı maaş yapılmış.
Sana gelebilirim.
İşte Data Analyst var, 1162 maaş alınmış bunun için. Data Scientist var. Bu sayılar tabii kaç pozisyon olduğunu da gösteriyor relatively. Yani işte Data Analyst mesela Data Scientist'e göre yaklaşık 3-4 misli daha fazla pozisyonu olan bir iş. Ama maaşına baktığınızda Data Scientist yaklaşık 1,5 misli daha fazla maaş alıyor gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunlar yıllık Amerika'daki maaşlar ve vergilerden önceki maaşlar. Onlardan vergi falan düşülüyor. Biraz daha düşük o maaşlar ama hani Türkiye'de bu yola girmeyebilir bu arada. Her zaman Türkiye'de aynısı olacak gibi bir algı olmasın. Ama olursa diyelim aşağı yukarı buna göre maaşları işte ve pozisyonları herhalde tahmin edebiliriz. Veya hayal gücünü kullanabilir. Herhangi bir şey olabilir. Burada Senior Data Analyst dediğimiz şu iki pozisyon arasında düşünülebilir aslında.
Peki İK'cıların çok kaçı biliyordur bunu?
Yani Türkiye için soruyorsanız <laughs> Türkiye'de hala da iş görüşmesinde C dili biliyor musunuz diye soranlar olduğu için İK'dan onu çok fazla bildiklerini. Bu kavramlar bu arada böyle aslında kesin kavramlarda değil. Zaman içinde kelimelerin ve kavramların da anlam değiştirdiğini görüyoruz. Yani Big Data'nın ilk çıktığı zamanlardaki anlaşılan anlamla şu anki anlam bile farklı, onu söyleyebilirim. Veya iş zekasının ilk çıktığı zamanki, business intelligence'ın ilk çıktığı zamanki anlamıyla anlaşılan şeyle şu anki farklı. Bunların hepsini bu arada Analytics diye toplamaya çalışıyorlar. Yani bütün bu kavramları Data Analytics ismi altında görebilirsiniz ki tool'lar da öyle gidiyor. Mesela işte ilanları Google AdWords mu, AdSense, onun Analytics'i var, YouTube'un Analytics'i var. Hep böyle isimlere dikkat ederseniz Analytics'e gidiyor. BI var, Business Intelligence biraz daha işletme dünyasına, üst seviye yönetime, iş analizine yakın bir dünya. Burada aslında işin bu öyle çıkmış bir yapıydı. KDD adımlarının Sunulduğu bir adımdı ama şu anda biraz daha raporlamaya, dashboard geliştirmeye gitmiş bir aşama olarak, bir alan olarak görüyoruz. Bu IT kökenli data scientistler. Şimdi data science kavramı birazcık enteresan. Onunla ilgili bir slide gelecek. Bu data science'ın dayandığı farklı disiplinler var. Yani computer science'dan, bilgisayar bilimlerinden gelen var, istatistikten gelen var. Bakın Amerika'da mesela şu an üniversitelerde istatistik bölümü diye bir bölüm vardır bilirsiniz. Yani lisansta okutulan o bölümlerin isminin Data Science olarak değiştiğini görüyorsunuz. Yani bir kısmı istatistiği de saklayarak yeni Data Science açıyor. Bir kısmı direkt bölümü kapatıp ismini değiştirip Data Science bölümüne dönüşüyor. Computer Science'da bu çok olmuyor çünkü Computer Science'dan mezun olanlar zaten rahat bir şekilde, yani nispeten rahat bir şekilde iş bulabiliyorlar ve sektör canlı. Ama istatistiktekilerin çok büyük bir ümidi oldu, çok büyük bir can simidi oldu. Oradan çok fazla dönüşüm yaşanıyor Amerika'da. Türkiye'de henüz daha dönüşen yok bildiğim kadarıyla ama uzun vadede olacağını tahmin ettiğimiz şeylerden birisi. Birkaç bölümde gördüm. İstatistik ve bilgisayar bilimleri, istatistik ve bilgisayar diye bölümler açıldı Türkiye'de de. Muhtemelen dönüşecek. Burada o dolayısıyla ayrılmış, o ayrım oradan geliyor yani. Data Architect dediğimiz bu işin tepesinde olacak yönetici kişiler. Buna data governance dahil, yani verinin sahibi kim olacak? Verinin üzerinde bir politika belirlendiği nasıl bir politika olacak? İşin kültürel boyutu. Dün World Economic Forum'un bir Artificial Intelligence ile ilgili, yapay zeka ile ilgili bir oturumu vardı. Bilmiyorum izleme fırsatınız oldu mu? Canlı olarak yayınladılar. İşte IBM, Google, Microsoft'tan katılanlar vardı. Orada mesela tartışılan şeylerden birisi de kültürel boyutları. Yapay zekanın kültürel boyutları. Mesela hani şey örneği vardır ya, belki duymuşsunuzdur. Yapay zeka ile giden bir araba tasarladığınızı düşünün. Ve araba diyelim ki bir problem olduğunu, yapay zeka yönetiyor arabayı veya makine öğrenmesi artık ne dersiniz, bir zeka, bir yazılım yönetiyor. Yazılım arabada bir problem tespit etti ve bir şekilde durduramıyor arabayı. Mesela frenin patladığını düşünün. Şimdi fren sonuçta mekanik bir şey ve patlayabilir değil mi? Yani hani olmamasını bekleriz ama böyle bir teknik bir problem olduğunu düşünün. Ve orada yönetimde olan yazılım bir karar verecek. İşte gidip bir kitleye çarpabilir. 3-4 kişinin ölümüyle sonuçlanabilir bu ihtimal veya içinde oturan kişinin hayatını riske atıp bir yere çarpabilir. Şimdi burada sorulduğunda insanlara, insanların tamamı işte daha fazla insanın hayatının kurtarılmasının daha doğru olduğunu söylüyor. Ama içindeki insanın hayatını riske atan bir yazılımı da almayacağını söylüyor. Kimse o arabaya binmez. Yani böyle bir durumda beni kurtarması lazım gibi bir algı da var. Şimdi dolayısıyla burada seçimler yapılmaya başlandığında buna benzer seçim, bu çok bariz bir seçim. Yani hem müşteriyi belirleyen hem de daha üst bir iyiliği belirleyen bir seçim yapıldığında bazı ayrımlar başlıyor ve bu ayrımlar kültürlere göre de değişmeye başlıyor. Yani bunun daha fazla güncel hayattaki örneklerini bulabilirsiniz. İşte bu yapay zekaların devletlere göre veya kıtalara göre, yaşayan insanlara göre farklı kararlar veren yapılara dönüşmesi de söz konusu. Her ne kadar bunlar şu an günümüzde tek merkezden üretiliyor olsa da. Çünkü yazılım firmalarına baktığınızda merkezi bir yapıları var neticede ama uzun vadede bu Data Architect'lerin mesela dertlerinden birisi kültürel farklılıkların bu veri bilimi işlerine konulması. Ve developerlar, yani bilgisayar bilimlerinden gelen yazılım geliştirmeci olan, yazılım geliştirici olan kişilerin iş zekasında uğraşması durumu. Şimdi genel olarak Data Scientist'e baktığımızda dört tane alan var. Evet, iki tane var. İkisi aynı bu arada. <laughs> Herhangi bir farkı yok. Sadece cinsiyet ayrımı olmasın diye. Genel olarak baktığınızda bir matematik ve istatistik kökeni var bu işin. Yani her ne kadar bilgisayar bilimi de desek o da matematikten gelen bir şey ve arkasında istatistiksel bir ve istatistik de olabilir, matematik de olabilir. Bir programlama veri tabanı ki bu veri tabanı database günümüzde Big Data'ya dönmüş durumda. Ve programlama bilgisi ki buralarda işte bu işler yapılıyor. Workshoplarda biraz önce bahsettiler, işte Python'la kodlayan var, değil mi? Scala ile kodlayan, Java ile işte o var. NoSQL'de kullandığınız teknolojiler vardır. CouchDB, MongoDB, değil mi? Değişik teknolojiler var. Bunların bilinmesi söz konusu. Domain knowledge bu birazcık tabii spesifik bir şey. Mesela tekstil alanındaki bilgi veya bankacılıktaki, telekomdaki bilgi farklı. O alanı bilmekle ilgili bir şey ve bir de tabii iletişim ve visualization. Çünkü neticede çıkan şeyin satılması gerekiyor, anlatılması gerekiyor. Ve bunu anlayacak kişilere de genelde bu konudan haberdar olmuyorlar. Günümüzde yaşanan en büyük sıkıntılardan birisi bu. Her teknolojik şeyde biz bunu yaşıyoruz. Ben yaşım itibariyle böyle hani bilgisayarın daktilodan daha hızlı yazı yazmaya yarayan bir araç olduğunu anlatmakla bu hayata başladığım için hala da bu işlerin ne olduğunu, yeni gelen teknolojinin ne olduğunu anlatma derdimiz var. İşte Big Data diyorsunuz, o nedir onu bir anlatmak gerekiyor. Data Science nedir onu anlatmak gerekiyor. Hiç bilmeyenlere anlatmakla geçiyor hayatımız. Çünkü sürekli yeni şeyler geliyor. Genel olarak Data Scientist yapısına baktığımızda, hani bundan bahsedeceğiz dediğimiz için bu dört kavramdan bilgiler olması gerekiyor bir şekilde. Disiplinlere baktığımızda